Herkese selam arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta belediye binamızı 13. Seviyeden 14. Seviyeye yükselteceğiz. Bu videoya özel gittim Brawl Pass aldım. Brawl Pass diyorum, aklım Brawl Stars'a gitti. Altın bilet aldım, pardon. Asla indirimde olduğu için almadım. 100 liracık bir şeydi. Ben de neden almayayım dedim. Şöyle göstereyim, az önce aldım zaten. Ben şuralara daha gelmedim. Oralara gelseydim binalarımızın yükseltme kısaltması falan olacak, inşaat hızlandırmaları. Neyse, oraları doldururuz. Hemen şunları toplayayım. Gördüğünüz gibi depolarımız neredeyse dolu, şu altında iksir. Kara iksiri de harcadım. Laboratuvarda neyi basmıştım? Yarasa büyüsünü bastım. Laboratuvarımız gördüğünüz gibi full değil. Ama bunlar gördüğünüz üzere full. Sadece bu yükseltmeler kaldı. Bunları da yükseltmeyeceğim. Yükseltmeden basacağım. Ben aslında her şeyi fullleyip öyle belediye binasını yükseltiyordum. Bu sefer böyle oldu. Ben aslında 3 ay önce yükseltecektim. Video çekeyim, video çekeyim falan dedim. 3 ay 4 ay geçti neredeyse. Kesinlikle yükselteceğim bu sefer. Clash of Clans'a ara verilmez arkadaşlar. Hemen şunları topladım. Bir saldırı vereyim. Hemen devam edelim. Bu altını fullleyip öyle basmayı düşünüyorum. Altını aldım, geçelim. Bu köy iyi gibi de alabilir miyiz, o var. Ama ganimet lazım. İşte bu. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Biraz ne? Şunu Bilmiyorum ama bunda biraz savaşı yaptıktan sonra belediye binasını yükselteyim. Zaten tam kaybı Aslında altında güzel dövüşürüz.
Sana böyle köy var. Devam et. Hemen geçelim. Bir saldırı daha yapasım geldi. Bir saldırı daha yapalım. Bu bize yaramaz kardeş. Bu da olmaz. Güzel bir köy gelmezse hemen geçelim. Bak. Bu olur. Sol tarafa Eyvah. Okçuyu basayım hızlıca. Altın da neredeyse fullendi zaten. Buna da gitse tam fullemeden belediye binası basmış olacağız. O yüzden klan kalemizde zaten pek yükseltme yok. Şimdi iki tane bina basacağız. Malları. Tam çok güzel. Klan kalemizde de böyle 3 milyona yakın para altın var. Hemen belediye binamızı basıyorum. Bastım. Hemen şöyle yükseltmelerimizi bitirelim. Abi harika bir bina ya. Şimdi ne gelmiş? İnşaatçılar aksaklık istiyor. Hemen geç. İksir toplayıcılarımız var. Barbar Kral yeni bina gelmedi galiba. Yeni binalar gelmiş. Onları hemen alalım. Duvar da gelmiş. Duvar geldi de ben nereye sığdıracağım bu kadar duvarı? Abi ben 25 duvarı nereye koyacağım? Şöyle Bas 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 bas. Tamam, duvarlar öyle dursun. Sonrasında bir köy düzeni yaparız zaten. Bir hava bombamız varmış. Bunu da aldım. Başka ne var? Güdümlü mayın. Hava bombası her neyse. Başka yeni bir şey görünüyor mu? Görünmüyor sanırım. Bir de bu iskelet tuzağı varmış. Bunu da aldım. Şimdi bizden şu klan kalesini toplayalım bir önce. Bizden ne istiyor? İksir toplayıcıdan yükseltmemizi. Hemen bastım. Bunu da bastım. Arkadaşlar ben bu oyun önerdiği yükseltme yapınca daha hızlı level kasıldığını düşünüyorum. Ya aslında hesaplar falan topladığımızda aynı zamana denk geliyor ama ilerleme açısından bunları yapmak daha mantıklı gibi. Güdümlü hava mayını. 9 saat. O kalsın bir. Onun yerine hayvan barınağını unuttuk. Bunu da koyacak yer yok. Bunu nereye koysak şimdilik? Şunları yakınlaştıralım da. Şöyle koyayım bunu da. Bir gün 11 saat. Başka ne varmış? Kahramanlar Salonu, Klan Kalesi. Ne yükseltsek ki? Laboratuvarı 8 milyon. Başka bir şey yok sanırım. Birkaç duvar yükselteyim ben bu iksirle. Ondan sonra Kahramanlar Salonu mu bassak? Bence de ya, onu basalım gitsin. 10 milyona da bunu bastım. Evet arkadaşlar. Belediye binamızı 14. seviyeye yükselttik. Yükseltmemiz bu kadar. Zaten video uzun sürmeyeceği belliydi. Bir yükseltme zaten 10 milyon, 9 milyon. Bu köyü de beraber geliştireceğiz her videomuzda. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.